Çocuklar var mı okula giden?
Var.
Bir tane mi gidecek?
Bir tane.
Kırtasiyeciye hiç uğradınız mı?
Uğradım, alışverişimi yaptım.
Allah yaptınız.
Evet, bitirdik yani.
Anaokulu mu?
Yok, ilkokul.
İlkokul 1.
Evet.
Hemen soralım.
Evet.
İlkokul 1 çocuğunun ayakkabısı, kıyafeti, okulu, defteri, kitabı ne tuttu?
Şu şekilde söyleyeyim. Sadece çanta, elbise, kıyafet 2500-3000 yani minimum yani.
Bunun okul boyunca gideceği beslenme vesaire hariç.
Tabii. Artı normal kıyafet, ayakkabı, montlar hariç yani.
Ne iş yapıyorsunuz?
Onlar lojistik bir firmada çalışıyorum.
Muhtemelen asgari ücret.
Yok, asgari ücretin üzeri.
Biraz üzeri diyorsunuz.
Evet.
Ev kira mı?
Evet.
Ne yapacaksınız peki? Kira muhtemelen kaç para?
Vallahi herkesin yaptığını yapıyorum ben de. Ek iş yapıyorum yani.
Ek iş yapıyorsunuz.
Tabii ki.
O zaman ailenize ayıracağınız bir vaktiniz yok.
Yani. Yok yani. Günümüzün şartlarında çoğu insan gibi benim de yok yani.
Psikolojiniz ve ruh haliniz bozuluyor mu?
Tabii ki bozuluyor. Şu anda ruh hali düzgün insan var mı?
Yok mu?
Yok bence. Bunda herkesin payı var. Direkt ben şu bu parti demeyeceğim.
Evet.
Kendi seçimimiz yani.
Kendi seçiminiz.
Kendi seçimini seçen de pişman.
Sizin seçiminiz kimden yöneydi? Yanaydı.
Benim seçimim, ben pişman mıyım? Yaptığımdan dolayı kendi seçimimde hiçbir zaman pişman olmadım. Seçtiğime pişman değilim yani.
Kimi seçtiniz?
Seçtim. İktidardakini seçtim yani.
Seçtiniz.
Seçtim.
Pişman değilsiniz.
Değilim.
Peki şart
Diyeceksin nasıl seçiyorsun pişman. Bile bile seçtim. Böyle olacağını bile bile seçtim.
bile bile seçtiniz.
Yani. Bile bile seçtim yani. Biraz hani Türkçe argo kelimeyle bir ahmaklık oluyor ama seçtim yani.
Estağfurullah. Bu seçiminiz sizin anayasal hakkınız.
Yani.
Peki daha kötü olursa pişman olur musunuz?
<laughs> Günümüz şartlarında olacağımız zaten bayağı belli zaten yani.
Mesela bugün benzin 39 lira. 4 ay sonra muhtemelen kaç olur?
50, 50.
50. 50 olduğu zaman da sizin o aldığınız 2500 liralık gider 3500 olacak.
Evet. Evet.
Pişman olacak mısınız?
Giydirmeye başlayacağım yani. Kendime dahil yani.
Efendim abi?
Giydirmeye başlayacağım diyorum. Kendime dahil diyorum yani.
Kendinize dahil.
Evet.
Peki hanımefendi siz? Mutfakta durumlar nasıl?
O işe de o bakıyor.
O işlere o bakıyor. Mutfağa da abi bakıyor.
Ben bakıyorum.
Allah güzel iş ha. Yemin ediyorum. İki iş yap, bir de mutfak.
Yani dışarı...
Tabii yenge de 3 çocuk doğurmuş.
Ya o sadece çocuklara diyorum bak diyorum. Gerisi bende yani.
3 çocuğu bir siyasinin tavsiyesi üzerine mi yaptınız?
Yok kesinlikle.
Kesin kendiniz.
Yok öyle. Yok hani 3 çocuk yapın falan, 4 çocuk yapın. O muhabbete değilim ha. Tamamen kendi düşüncem, kendi seçimim yani.
Anladım, anladım.
Yani kalabalık seviyorum.
Sorabilir miyim? Neden Kılıçdaroğlu'nu tercih etmediniz?
Güven vermedi.
Güven vermedi.
Son dönemde söyledikleri kendini batırdı yani.
Ama dediniz ki Erdoğan'ı seçtim, böyle olacağını bile bile seçtim. Evet. Kötü bir duruma düşeceğinizi bile bile seçtiniz.
Hani denize düşen yılana sarılır muhabbeti var ya.
Evet.
Biz de ona yaptık yani.
Anladım. Ya Allah sonunuzu.
Hani son söylediklerini söylemesini, hani Selahattin Demirtaş'ın bir söylemi var. Kardeşim konuşmasanız kazanırdınız dedi ya.
Hı hı.
Çok doğruydu yani. Konuşa konuşa kendilerini batırdılar yani.
Ne konuştular, ne sizi rahatsız etti? Gerçekten soruyorum.
Nasıl diyeyim sana, Amerika ile ilgili Tam sallamak da istemiyorum. Hani havalimanını Amerika üstüne şeylerine vereceğiz, şirketlerine vereceğiz. Ondan sonra ya birkaç tane söylem var. Şu an tam olarak aklımda değil yani. O anki çünkü günümüz siyasi çok hızlı değiştiği için biz de biraz nasıl diyeyim sana, çok unutkan insanız. Anlık yani.
Tekrar soruyorum. Benzin 100 lira olsa pişman olur musun?
Ben dedim ya zaten yavaş yavaş pişmanlığa doğru gidiyoruz diye yani.
Ha, yavaş yavaş gidiyorsun.
Tabii.
Henüz net değil.
Yani <laughs> gidiyoruz yani, gidiyoruz.
Etrafınızda verip de oy verip de pişman olan çok insan var mı?
Var tabii ki yani. Belediye seçimlerine çakılacaklar yani.
Belediye seçimleri çakılacaklar.
Çakılacaklar.
Hemen soralım. Belediye seçiminde kime oy verirsiniz?
AK Parti hariç diğer hepsine vereceğim yani.
AK Parti hariç herkes.
Evet. Ve AK Parti üyesi olarak söylüyorum bunu yani.
AK Parti üyesisiniz bir de.
Evet. Yani Sultanbeyli'nde AK Parti üyesi olarak söylüyorum. Çakılacaklar diyorum yani.
Aman Allah'ım. Allah hayırlısı.
Ya Sultanbeyli bunu herkes biliyor. AK Parti'nin kalesi ama çok zor diyorum yani.
Çok zor diyorsun.
Çok zor yani. Bir dakika.
Ne soruyoruz biliyor musunuz? Kameramanımla beraber kırtasiye masrafı yaptınız mı?
Yaptık biz, geçen sene yaptık.
Geçen sene bu çocuğa mı yaptın?
Evet. Evet, geçen sene yaptık.
Çek oğlum. Bu yıl yaptınız mı?
Yok, bu yıl yapmadık. Geçen sene biz zaten biliyoruz zam gelecek diye.
Hı hı.
Geçen sene her şeyi uygun aldık.
Ha, her şeyi uygun aldın.
Faber-Castell aldık bir de. Evet, evet, geçen sene aldık her şeyi.
Faberka reklamı da yaptın. Nedir peki durumlar? İki çocuk var gördüğüm kadarıyla.
Valla bu sene biraz sıkıntılı burayı, bunu kreşe verdik işte.
Kreşe verdiniz.
Ha, kreşe verdik. Yani
Nedir? Evde durumlar, ekonomik durumlar nasıl?
valla şu an kıt kanat geçiniyoruz bir şekilde, Allah'a şükür. Ne yapalım başka yani?
Kıt kanaat diyorsun. Ne iş yapıyorsun abi?
Yapacak öğretmenim. Ha, evet, evet.
Öğretmensiniz devlette.
Yok, özel değil.
Ha, özelde.
Aha.
Özelde öğretmenlerin maaşı ne kadar?
Bence biliyorsunuz aslında da piyasayı aşağı yukarı belli zaten.
16,
Yok, asgari ücretin birazcık üstü.
13, 14. Çok komik bu ya.
Yani o civar. Yapacak bir şey yok valla. Yani adam yoksa kapıya koyuyor. Yani.
Peki atanama durumu?
Vallahi çalışamadık. Çalışsaydı belki olur. Bu sene belki çalışacağız.
Ne öğretmenisiniz?
Tarih ve sosyal bilgiler öğretmeni.
Tarih ve sosyal bilimler.
Evet.
Peki çocuklarınızı bir öğretmen olarak çocukların geleceğini nasıl görüyorsunuz ülkede?
Ya çocukların geleceğini aslında hep beraber bilinçli bir şekilde sadece kendimizi düşünmesek çok güzel şeyler olacak. Sadece kendimizi düşündüğümüz için çocukları bir kenara itiyoruz. Yani toplum olarak onu söyleyeyim. Ama çok şükür iyi ki de iki tane çocuğum var. Biz yetiştirmeye çalışıyoruz.
Gıdaya rahat ulaşıyorlar mı?
Şu an ulaşıyoruz. Şu an bir sıkıntı.
Ulaşıyor.
Evet, şu an bir sıkıntı.
Ev kira mı?
Ev şu an yani biraz destekli kira. Kayınpederim yok, şu an çalışmıyor.
Hanımefendi çalışıyor mu? Bir maaşla oluyor diyor.
Evet, olsun. Evet, yapacak bir şey yok. Rica ederim.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Merhabalar. Çocuk var mı?
Olmaz mı?
Okula gidiyor mu?
Yok, büyük.
Büyük diyor.
He.
Nedir durumlar? Kırtasiye masrafları bu yıl biraz zorlayacak gibi.
Zorlayacak gibi değil. İnsanların canını okuyorlar artık zor.
Canını okuyorlar. Ama
Evet, zorlamaya geçtik. Zorlama bitti artık.
zorla devri bitti artık.
Zorla devri bitti artık.
Alıştık.
Mecburi devri var artık.
Yağ gibi kayıyor diyorsun.
Evet, aynen.
Peki abi ne olur düzelir mi bu işler?
Bu gidişle mi?
Evet.
Bu gidişte gitgide kötüye giden bir Aracın içerisindeyiz. Düzelmesi mümkün değil.
Uzaya sert iniş yapacaktık.
Evet, sert iniş yaptık zaten.
Yaptık mı?
Yaptık.
Uzaydayız şu anda.
Şu anda uzaydayız.
O çok güzel.
Havalara uçtuk.
Hah.
Türkiye uçuşa geçti.
Uçtu.
Uçtuk ama bizi durduran yok.
Durduran yok.
Evet, bizi kıskanıyorlar işte. Kimse durdurmak istemiyor.
Evet.
Kıskanıyorlar bizi.
Amerika da artık bizim önümüzde duramaz.
Tabii canım, kim durur?
İngiltere falan hepsi topu gelsin.
Kim gelirse gelsin.
Hani diyor ya topunuz gelin diyor ya.
Topunuz gelin.
Şöyle bir şey olmaz abi.
Hiç kesinlikle.
Sofralarda bolluk.
Tabii ne demesin.
Sofralarda durumlar nasıl?
Sofralarda durumlar iki yumurtayla bulabilirsen kahvaltıda ne mutlu.
Evet.
Evle yemeğinde ıspanak veyahut da patates.
Oh.
Akşam yemeğinde Allah ne verdiyse artık.
Ben böyle akşamleyin oturunca falan çayın yanına eskiden biz küçükken bisküviler çeşit çeşit alınırdı, hepsi bir tabağa konur. Bisküvi de mi alamıyorum?
İşte biraz önce bir şeyler dedin, o eskiden de.
Eskiden de diyor.
Evet, o şimdi yok, öyle bir şey yok. Çayın yanına şeker koyabiliyorsan ne mutlu sana.
Oysa eskiden bizi hiç kimse kıskanmıyordu.
Evet. Yok, hiç kimse bizi adam yerine bile koymuyordu. Ama şimdi kıskanıyorlar.
Şimdi çok kıskanıyorlar.
Çünkü şeker kullanmadığımız için.
Şeker kullan. Nereye gidecek bu kıskançlık? Nereye kadar bizi kıskanacaklar?
Abi nereye kadar kısa çatlayana kadar kıskanacaklar artık. Baş.
Süper güç olup hepsini hallaç pamuğu gibi atabilir miyiz?
Olduk zaten bizden de.
Amerika'yı kaç saatte fethederiz?
24 saat sürmez, 19 saat.
Sürmez. O zaman Yunanistan falan 2-3 saat önce.
19 saat. Anlar bizim için çerez.
Evet. Çerez diyor.
Çerez.
Abi eyvallah, Allah razı olsun.
<laughs> Cümlemizde.
Yüreğimizi ferahlattın yemin ederim.